Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Edebiyat ve tıp. Yani birbirinden bu kadar farklı görünen iki dünya nasıl olur da bir araya gelebilir? İşte bugün bu sorunun cevabını edebiyat tarihinin en ilginç, en büyüleyici figürlerinden birinde Anton Çehov'da arayacağız.
Şöyle bir hayal edin, tarihin en büyük yazarlarından biri aynı zamanda tam zamanlı bir doktor. Yani sadece kelimelerle ruhu değil, stetoskopuyla bedeni de dinleyen biri. İşte bu inanılmaz ikilem Anton Çehov'un hikayesinin tam da merkezinde yer alıyor.
O zaman gelin ilk olarak Çehov'un içindeki bu iki kimliğin, doktor ve yazar kimliğinin nasıl bir araya geldiğine, nasıl iç içe geçtiğine bir bakalım. Bakın, bir tarafta bilimin o netliğiyle, objektifliğiyle bedeni iyileştiren bir doktor var. Diğer tarafta ise sanatın o derin empatisiyle insan ruhunun derinliklerine inen bir yazar. Yani Çehov bir doktor olarak hastalıkları teşhis ederken bir yazar olarak adeta bütün insanlığın röntgenini çekiyordu. İşte bu zıtlıkların birleşimi onu o eşsiz yapan şeyin ta kendisiydi.
Peki ama her şey nasıl başladı? Çehov'un kalemi eline almasının arkasında aslında öyle büyük bir sanatsal tutkudan çok bir zorunluluk vardı. Gelin o ilk yıllara, tıp ve mizahın nasıl da iç içe geçtiği o döneme bir gidelim.
Düşünün, Moskova'da tıp fakültesinde okuyor, bir yandan da ailesine bakmak zorunda. Ne yapıyor? Geçimini sağlamak için dergilere kısa, komik, esprili yazılar göndermeye başlıyor. Yani doktorluk ve yazarlık daha en başından beri hayatında böyle yan yana, kol kola ilerlemiş. Zaten Çehov'un o meşhur sözü aslında her şeyi özetliyor. Tıp benim yasal karım, edebiyat ise metresimdir. Bu cümle onun bu iki alana olan tutkusunu, bağlılığını ve aynı zamanda yaşadığı o tatlı sert içsel çatışmayı ne kadar da mükemmel anlatıyor, değil mi? Ama her şey böyle kısa mizah öyküleriyle devam etmedi. Bir gün öyle bir olay yaşandı ki her şey değişti. Bu olay Çehov'un yazarlığa bakışını kökünden sarsan tam bir dönüm noktası oldu.
Ve işte o olay, Sibirya'daki o meşhur Sahalin adasına yaptığı akıl almaz yolculuktu.
Bu yolculuk var ya, Çehov'u resmen baştan yarattı. Sahalin'de gördüğü o korkunç acı, adaletsizlik, sefalet ruhunda çok derin izler bıraktı. Artık öyle sadece güldüren, eğlendiren hikayeler yazması mümkün değildi. Yazarlığı o hafif mizahtan insan ruhunun en karanlık köşelerine ışık tutan derin dramalara evrildi. Kısacası Sahalin onun vicdanını ateşleyen bir kıvılcım oldu.
İşte bu yeni, bu derin bakış açısı onu sadece bir öykü yazarı olmaktan çıkarıp tiyatro dünyasında gerçek bir devrimciye dönüştürecekti.
Ve bu devrimi de tiyatro tarihine adını kazıyan, asla unutulmayacak dört büyük başyapıtla yapacaktı.
Martı, Vanya Dayı, Üç Kız Kardeş ve Vişne Bahçesi. Bakın, bu dört oyun sadece birer tiyatro metni değil. Hayır, hayır, bunlar modern tiyatronun ta kendisi. Bugün bildiğimiz tiyatroyu şekillendiren temel taşları.
Peki ne yaptı da Çehov tiyatroyu böyle kökünden değiştirdi? Cevap tek bir kelimede gizli, alt metin. Yani karakterlerin söylediklerinden çok daha önemlisi söyleyemedikleriydi. Asıl büyük dramlar kelimelerin arasında, bir bakışta, bir duraklamada, o sessizlik anlarında yaşanıyordu. Çehov bize sahnedeki en güçlü şeyin bazen hiç konuşmamak olduğunu gösterdi.
Ve işte asıl devrim tam olarak buydu. Çehov'un sahnesinde öyle krallar, savaşlar, büyük kahramanlıklar falan göremezsiniz. Onun sahnesi bizim gibi sıradan insanlara aittir. Onların hayalleri, hayal kırıklıkları, bir türlü tükenmeyen umutları. Yani hayatın ta kendisine.
Ve şimdi yavaş yavaş bütün parçalar yerine oturuyor. Doktor ve yazar Çehov'un dehasında birleşiyor ve adeta bütün bir insanlığın teşhisini koyuyor.
Aslında bütün olayın sırrı tam da burada yatıyor. Çehov'un o inanılmaz edebi dehasının anahtarı aldığı tıp eğitimindeydi. Karakterlerine bir doktor gibi yaklaştı. Nasıl mı? Hem bir doktorun o klinik mesafesiyle hem de derin şefkatiyle.
Bu yaklaşımın üç temel ayağı vardı. Birincisi, bir doktor gibi yargılamadan sadece gözlemlemek. İkincisi, hastalarının acısını anladığı gibi karakterlerinin ruhunu anlamak. Yani inanılmaz bir empati. Ve üçüncüsü, hayatı tüm kusurları ve güzellikleriyle olduğu gibi gösterme cesareti. Yani sarsılmaz bir gerçekçilik. İşte o zaman anlıyoruz ki Doktor Çehov ve yazar Çehov aslında tek ve aynı kişiydi.
Sonuçta Çehov'un hayatı ve eserleri bize bugün bile geçerli olan zamansız bir soru bırakıyor. Belki de sanat, hayatın o kaçınılmaz acıları ve karmaşası karşısında sahip olduğumuz en iyi, en güçlü ilaçtır. Ne dersiniz?